Evet, ee, çok heyecanlı bir av geride kaldı.
Balığın gözüne gözüne vurdu.
Aynen. Evet.
Balık bugün iyiydi. Yani aksilikler olmasa iki katı balık tutacak. Buna da şükür.
Aynen, çok aksilik oldu ama güzeldi yine yani.
Evet. Güzeldi. Balıklar da güzeldi.
Şöyle balık balıkları gösterelim. Ya var yani. Nerede diğer balıklarım? Şu an gözükmüyor ama öyle güvercinlik, Bodrum,
Eski Park sineması
güllük.
Değil mi? Yasin gibi dükkanım orada adam. Ee, orada şey vardı. Kitapçıda raflar ne vardı?
Muhteşem bir av daha sona geldi. Buradan bütün hobidaşlarıma selam olsun. Balık avını da çekemedim. Bayağı aksiyonluydu. Hani çekmeyi planladım ama çok aksiyonluydu ya. O yüzden pek çekim yapamadım. Evet Kamil Bey, yorumlarınızı alalım.
Başarılı.
Bugün üç tane kıvırdın. Kiloluk balıkları. Evet. Buradan geçen gün, e, geçen avda minokop aldık. Evet, yanaştık. İyi seyirler. Fotoğrafları ekleyebilirsem fotoğrafları da ekleyeyim.